Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta
No time, gotta move.
güncelleme arkadaşlar geldi. Ben güncellemeyi kendim ufaktan bir inceledim. Kupa yolunu arkadaşlar Brawl Stars videosunu çekmedim. Hatta uzun süre ben bir YouTube'a ara verdim. Yani uzun süre YouTube'da yoktum. Hala da olmayacağım. Artık arkadaşlar haftada bir video atıyorum. Neyse. Kupa yolu arkadaşlar 50 bine kadar uzadı. Ama bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ödülleri ne? Mega kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu, mega kutu, büyük kutu diye gidiyor. Ya abi ben ne yapsın şimdi? Mesela hesabı max adam buradaki mega kutuyu ne yapacak? Bunun için bir kupa yolu karakteri de umarım getirirler. Max'e bir kostüm yayınlandı. Sokak kıyafetli Max diye bir kostüm arkadaşlar. Sonra şöyle açılır mısın? Arkadaşlar internetim biraz kötü çekiyor şu an. Deli gibi kötü internete şu an sahibim. Ben böyle interneti ya artık. Arkadaşlar internetimde sıkıntı var çok. <laughs> Pardon. Arkadaşlar bu şey olsun, ben hemen geliyorum. Bir dakika beni attı. Ha tamam arkadaşlar oldu. <laughs> Kromatik isim. Brawl Pass alanı arkadaşlar bu kromatik isimleri veriyorlar. Ve ben de Brawl Pass olduğu için kromatik ismi aldım. Tam 3 gün sonra, yani aslında 4 gün sonra ikinci sezon Summer of Monsters sezonu yayınlanıyor. Ve yeni Brawler Surge Super Ranger Brock kostümü, ardından Mecha Paladin Surge kostümleri yayınlanıyor. Ve biletle etkinlikler diyorum ben bunlara hala, özür dilerim. Biletle etkinlikler kısmına Süper Şehir Saldırısı diye bir mod eklendi. Bu kalıcı değil herhalde. Soygunun yerinde bazen çıkıyor bu. Aslında güncelleme geldiğinde vardı. Ama ben güncellemeden birkaç saat sonra çekiyorum bu videoyu. Sıcak bölge artık kalıcı kısacası.
Ve Crow. Canım Crow'um yenilendi. Yenilendi. Mis. Budur. Hate be. Arkadaşlar beyaz Crow bende olmadığı için ona bakamadım. Karanlık Mecha Crow'a bakalım. Bir değişiklik yok. Aynen, bir değişiklik yok karanlık Mecha Crow'da. O zaman ne kaldı? Heh! İnternetim iyi değil demiş. Bu ara yeni açılış ekranı muazzam. Nasıl bağlanmıyor lan? Ya nasıl bağlamıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. La internetim gitmiş. 2 dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Aa dur geldi. Ben hemen geliyorum dediğimde mi geliyorsun geri? Dıt. Evet. Pinler. Rozetler midir? Emot mudur? Emojiler diyelim. Emojiler maçta kullanılabiliyor. Mesela bende Gale var. Tüccar Gale. Çal baba çal. Ankara. Bunun emojileri mesela bende hepsi var Brawl Pass olduğu için. Giriyorsunuz. Şimdi mesela ben şunları değiştiremiyorum sanırım. Ben denedim, değişmiyor şunlar. Şunu mesela ben hemen değiştirip bak. Bunu böyle yaptım mesela. Bunu maçta kullanabileceğim. Mesela şöyle max falan filan. Hatta bir Gale'la oynayıp gösterim yapayım. Yani göstereyim. Böyle hemen. Girelim. 4 gün sonra drift mi atıyorsunuz oğlum, ne oluyor? 4 gün sonra arkadaşlar bakın adam mesela emoji attı. 4 gün sonra search yayınlanıyor. Mesela abi şuradan mesela ben emoji seçiyorum mesela şöyle atıyorum. Ben bu sistemi sevim ya. Ama hoşuma gitti abi. Geber. Bu ara yeni oldu halat çift. Lan geber. Ananı. Ne diyeceğimi şaşırdım oğlum. Dur. Bit var orada bir tane.
P is gonna be so happy.
Mr. P çok mutlu olacak. Lan! Adamın doğması vardı. Bu ara arkadaşlar mermilerimiz şöyle bunun içinden geçebiliyor ama biz geçemiyoruz. La bir dur ya, bir şey gösteriyorum. Şöyle kızgın emoji atalım, şöyle kızgın emoji. Ben seni şuradan alırım lan. Alırım. Vallahi de oha ölmedim. Ölmedim. Vallahi ölmedim.
P is gonna be so happy.
Kanka bana bırak onu. Kanka bana bırak. Bana bırak onu kanka. Eyvallah. Bak adam bana adam muhabbet edebiliyorsunuz böyle. Lan geber. Sen git şöyle.
Şuradan şuna. Bit olaya karışma Allah aşkına. Bit, ben seninle mi kapışıyorum ya? Abi ben orada bir kapışmadayım. Bit geliyor araya dalıyor. <laughs> Adam ben öldüm diye üzgün emoji attı ya. Neyse. Bu emoji sistemi gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti bayağı ya.
Old Gale lived to tell the tale.
Kardeş şuradan geçirebiliriz. Bunun aksesuarı da bende var. Hemen şöyle onu da kullanalım. Şöyle. Nasıl yapalım ben?
Oh, that's smart.
Bunu ya yapma ya. Lan oğlum bir durun ya. Ayarlıyordum. Bunlar hile yaptı arkadaşlar. Ayarlıyordum ben. Niye oraya koydum onu da bilmiyorum. Belki düşman basar falan filandır diye koydum oraya. Abi ben ne yapıyorum? Niye oraya koydum ki ben? Ya bir ulti basıp adamı asidin zehire itecektim ya. Çok güzel olacak.
Old Gale lived to tell the tale.
Tekrar oyna dedi adam. Yok ya. Ben karakterimi değiştireceğim için oynamam.
Slow and steady wins the race.
Şimdi arkadaşlar Gale'la oynadık. Pin için oynamıştım. Şimdi nerede adamın burada. Oy. Mis. Bir Crow'la oynayalım. Sonra da arkadaşlar yeni haritalara bakalım. Bu ara artık içeriksiz video yok. Oynuyorum yani, sadece oynuyorum diye video çekmeyeceğim. Böyle bir içeriği kesin olacak o videonun. Ve ben izlenme oranlarına, içerik olan oranlarına bakıp bazı serileri kapattım arkadaşlar. Mesela Stick Fight Infinity. Sevenler vardır belki ama üzgünüm ya. Sevenler ağlayacak biraz. Ya işte Stick Fight Infinity'yi kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar. Kokaraç. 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 Allah'ım ya. Gogaraç. Gogaraç. Abi bu maç herkesi gogaraç diye öldürdü. Adamın dibisin Shelly. Yemin ediyorum adamın dibisin. Bir de arkadaşlar şimdi kaybetme hareketini de isterseniz gösterebilirim aslında ama göstereyim mi? Ya abi benimki 20 rütbe. Kupa kaybeder ya, ondan göstermiyorum ya. Dur aslında dostluk maçında göstereyim ya. Akıl edemedim dostluk maçını.
Şimdi arkadaşlar size hemen bir Crow'un da kaybetme hareketini çık göstereceğim de arkadaşlar bu ara yeni haritalara da bakmadan duramam. Tek hesaba çift girdim, ondan çıktım. Kolezyum. Güzel. Yeşil geçit bunda zaten o daha demin oynadı. 1000 2000 göl. Gazi Vadisi. O nasıl isim lan? Parıltı. Bunlar hep yeni arkadaşlar baktıklarım. Yumurta kabuğu. Gölge ruhlar. Arama bir dakika. Mağara arası lan. Bir mağara arası var. Bir de ara mağarası var. Hı. Bir de nehir yanı. Başka yok herhalde, bu kadar. Sıcak bölge arkadaşlar. Bakın buraya da gelmiş. Kuşatmamız var. Savaş bu kadar şeyimiz var işte. Şimdi arkadaşlar o zaman sizin için ara mağarasında bir tek oynayacağım ya. Ara mağarasını oynamak istemiyorum aslında ama sizin için oynayacağım. Abi bu ara bu sistem çok güzel. Ya bu güncelleme yani çok güzel oldu. Oyuna gelmesi gereken güncellemelerden. 8. Beni öldür. Neredesin lan 8? 8 orada. Beni öldür bit. Lan öldürsen sen öldür. Ha. Şimdi kaybetme hareketi. Ha, normal Crow arkasına dönüyordu. Bu arkasına dönüp don't like işareti yapıyor. Güzel aslında. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.